Merhaba arkadaşlar. Problem çözümüne devam ediyoruz inşallah. Evet. 550 üyeli bir parlamento 3 partiye mensup milletvekillerinden oluşuyormuş. Yani 3 tane partimiz olacak. A partisi, B partisi, C partisi. Bunlardaki toplam milletvekili sayısı da kaçmış arkadaşlar? 550. Evet. Şimdi bizim mecliste 600 bin üye var. Bu biraz daha güncel bir soru olmamış oldu ama olsun. Bu parlamentoda güven oyu için 276 oy gerekiyor. Yani salt çoğunluğun bir fazlası kadar oy gerekiyor arkadaşlar. Herhangi iki partinin milletvekili sayıları toplamı yeterliymiş güven oyu için. Yani 276 oyu iki parti aldığı zaman bu yeterli. Her partinin milletvekili sayısı birbirinden farklı olduğuna göre parlamentoda en az milletvekiline, bak buraya dikkat edin, birbirinden farklı olacak her partinin milletvekili. En az ne demek olduğuna göre parlamentoda en az milletvekiline sahip olan partinin milletvekili sayısı kaçtır demiş. 550'yi 2'ye bölsek arkadaşlar kaç yapıyor? 275. Şöyle yapsak. Buna 275 versek arkadaşlar. Buna 274 versek. Birine de 1 versek. Bakın şu ikisi salt çoğunluğunu yapamaz, sağlayamaz. Ne demişti? Ne demiş? <clears throat> Her partinin milletvekili sayısı birbirinden farklı olduğuna göre parlamentoda en az milletvekiline sahip olan partinin milletvekili sayısı en az kaç olabilir? Ne yapıyor? <clears throat> Güven oyu için 276 gerekiyor. Güven oyu için herhangi iki partinin milletvekili sayıları toplamı yeterli olacak. Bakın bu yeterli olmadı. Şunu arkadaşlar 274, 274, 2 yapsak bu yeterli oluyor başına bakın. Ama ne oluyor? Şu milletvekili sayıları birbirine ne olmuş oluyor arkadaşlar? Eşit olmuş oluyor. Birbirinden ne olacaktı? Farklı. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Birini 274, birini 273, diğerini kaç alacağız bakın? En az 3 alacağız. Tamam mı? Çünkü buradan ne gelir? 277 gelir. Buradan da ne gelir arkadaşlar? 276. Hem milletvekili sayıları birbirinden farklı olacak arkadaşlar. Hem de güven oyu için herhangi iki parti ne olacak? Milletvekili sayıları toplamı yeterli olacak. Bir de partilerin milletvekili sayıları birbirinden farklı olacak. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şimdi 291, bu da sınav sorusu eski gibi. <clears throat> Koli, taksi veya minibüsle ne yapacak arkadaşlar? Taşınacak. 291 tane kolimiz. Neyle arkadaşlar? Taksi ya da minibüsle taşınacakmış.
Yapacak, taşınacak. Şimdi burada arkadaşlar taksi en fazla kaç koli götürüyor? 6. Minibüs ise en çok 21 koli götürüyor. Evet. Taksi sefer başına kaç lira alıyor arkadaşlar? 15 lira alıyor. Minibüs ise sefer başına 40 lira alıyor. Şimdi buradan daha avantajlı olan hangisi olduğu gözüküyor arkadaşlar? Minibüs olduğu gözüküyor. O zaman tüm kolileri en az kaç liraya taşıyabiliriz diyor ya. O zaman 291'in içerisinde 21'i arayacağız arkadaşlar. Şimdi ben pratik olarak söyleyeceğim hemen. Bundan 13 koli alsak arkadaşlar 13 koli 273 yapar. 13 koli ne yapar? 273 yapar. Evet. Bu kaç sefer yapmış olacağız? 13 sefer yapmış olalım. Şimdi 291'den çıkardığımızda 18 kalır buraya. 18 koli de bununla taşıyalım. Toplam ne yapar? Toplayın bakın 291. Yani bununla da 3 sefer yapalım arkadaşlar. Tamam. Bunu denkleştirmemiz lazım bizim. Şimdi taksinin seferi kaç liraydı arkadaşlar bakalım. Taksinin seferi 15 liraymış. 3 çarpı 15. Taksiye ne kadar ödedik? 45 lira. Devam edelim arkadaşlar. Minibüsün seferi 40 liraydı. 13 sefer yaptı. 13'te de 40'ı çarptık arkadaşlar, ne yapar? 520 lira da bu yapar. İkisini topladığımız zaman arkadaşlar ne yapar? Biz buradaki işimizi en az 565 lirayı halletmiş oluruz. Cevabımız Denizli. Evet. Devam edelim. Şimdi yukarıdaki şekilde ne diyor arkadaşlar bakalım. Evet. ABC kaplarında belirli miktarda su bulunuyor. A kabının 4'te 1'i arkadaşlar. B kabının 3'te 1'i C kabına boşaltılıyor. Son durumda arkadaşlar kapların üçünde de 12'şer litre su bulunuyormuş. Yani en son durumda 12'şer litre. Yani burada da 12 kalacak. Burada 12 kalacak. Burada 12 kalacak. Şimdi arkadaşlar A kabındaki suyun kaçı kaçı aktarılmıştı? 4'te 1'i. O zaman burada neyi kalmış olacak? 4'te 3. Yani 4'te 1'i boşaltıldığı zaman arkadaşlar burada ne kalmış olacak? 4'te 3. Yani şu kalan 4'te 3 olacak. Kalan 4'te 3 12 litre ise arkadaşlar tamamını o zaman 12'yi 3'e bölelim. 4 4 ile çarpalım arkadaşlar. Bu başlangıçta A kabındaki sıvı olsun. Tamam. Bunu bulduk. Yani buraya ne kadar boşaltılmış arkadaşlar? Buradan buraya 4 boşaltılmış. <clears throat> Buradan buraya kaç boşaltılmıştı arkadaşlar?
12 tamamı buraya boşaltılmıştı değil mi? 12'si boşaltılmıştı. O zaman 3'te 1'i C kabına boşaltılıyor ya. Burada ne kalmış oluyor arkadaşlar? 3'te 2'si kalmış oluyor. Şimdi 3'te 2'sine bakalım. 3'te 2'si 12 ya. 12'yi 2'ye bölelim. 6. 3 ile çarpalım kaç olacak arkadaşlar? 18. Buna da 4 litre A'dan boşaltılmıştı. Burada kaç kalacak arkadaşlar? 14. Bu da neyin hacmi olacak arkadaşlar? Başlangıçtaki B kabının nesi olmuş olacak? Hacmi olmuş olacak arkadaşlar. Başlangıçta B ve C kaplarında toplam kaç litre su vardır? Bir dakika ne diyor? Bir de okuyalım arkadaşlar. A, B, C kaplarında belirli miktarda su vardır. Pardon. O zaman şimdi arkadaşlar bir dakika buraya şunu sileyim bir dakika. Baştan okuyayım soruyu. A kabındaki suyun 4'te 1'i B kabına, B kabındaki yeni suyun 3'te 1'i C kabına boşaltılıyor. Son durumda kapların üçünde de 12'şer litre su bulunduğuna göre başlangıçta B ve C kaplarında toplam kaç litre su vardır demiş. Ha. Şimdi arkadaşlar bu 18'in 3'te 1'i boşaltılmıştı buraya ya. Dur. O zaman şuraya boşaltılanı yanlış yazmışım. Az bir saniye. Yanlış yapmışız. Baştan çözelim. Silgimiz nerede? Şuradaymış. Şunu sileyim. Bundan hata yapmışız. Orada hatamız var. İşte baştan çözeyim ben. Şimdi en son durumda ne olacakmış arkadaşlar? 12'şer litre su bulunacak ya. Bunun 4'te 1'ini döktük. 4'te 3'ü kalandı 12. 12, 4'te 3 12 olanın tamamı ne olur dedik? 16. O zaman 16'dan 12'ye indiğine göre arkadaşlar değil mi? 16'dan 12'ye indiğine göre buradan 4 litre boşaltılmış. Bunu gördük. 4 litre buraya atılmış. Tamam. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Burada 3'te 1'i buraya aktarıldı ya. 3'te 2'si kaldı. 3'te 2'si 12 ise arkadaşlar tamamı ne olur? 18. 18 olur. Bir saniye. 18. Burada 12 kaldığına göre arkadaşlar buradan da buraya kaç litre aktarılmıştır? 6 litre. Evet. Buradan buraya da 6 litre boşaltılmıştır. Evet. Şimdi arkadaşlar neyi sormuş bize bakalım o zaman. Başlangıçta B ve C kaplarındaki toplam sıvı. Bu B'de başlangıçta ne vardır arkadaşlar? Başlangıçta B'de. Şimdi 18 nasıl olmuştur? 4 litre boşaltıldığı zaman. 4 A'dan geldi ya çıkaralım başlangıçta. Bunda 14 vardır. C'de ne var arkadaşlar? 12 idi ama başlangıçta ne yapılmış arkadaşlar? 6 litre oradan boşaltılmış. Bunda da başlangıçta 6 vardır. Başlangıçtaki hacimler toplamı da kaç olur o zaman? 20 olarak bulunmuş olur. Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuz. Bir depoda bir miktar su vardır. Evet. Şimdi deponun 5'te 1'i 2'de 1'i bulunuyor ya. Deponun hacmini kaç kabul edelim arkadaşlar? 10V olsun. Tamam mı? 10V olsun. Bir miktar su olsun arkadaşlar. 70 litre su ilave ettiğimiz zaman arkadaşlar bunun yarısı doluyor. Tamamını 10V şundan aldık. Evet. Depoya su ilave etmek yerine 8 litre su alınsın arkadaşlar. Evet. Deponun 5'te 1'i dolu oluyor. Evet. O zaman buradan arkadaşlar bakalım sorumuza. Bir miktar su var. 70 litre ilave edince 1 bölü 2'si doldu. 8 litre alınınca 5'te 1'i dolu oldu. Şimdi o zaman arkadaşlar x artı 70 neye eşit olacak? 5V'ye. X eksi 8 neye eşit olacak arkadaşlar? 2V'ye. Bunların birbirine oranını yazalım. V'leri götürelim. Buradan arkadaşlar içler dışlar yapalım. 2x artı 140 neye eşit olacak? 5x eksi 40 olacak. Buradan arkadaşlar 3x 180 olacak. X 60 olacak. Bu deponun tamamı kaç litre su alır demiş arkadaşlar. Şimdi o zaman bakalım kaç litre su alıyormuş arkadaşlar. X'in yerine 60 yazın bakayım burada. X'in yerine 60 yazdığımız zaman arkadaşlar şuraya. Görüyor musunuz? Ne yapar orası? 135V yapar. Tamamı kaç V'ydi? 10V'ydi. İki katını alalım arkadaşlar. Depomuzun hacmi de 260 evet, litre olur. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Devam edelim. İçerisinde diyor mavi arkadaşlar, kırmızı ve sarı renkte 51 tane bilyenin bulunduğu. Evet. Mavi, sarı, kırmızı 51 tane bilyenin bulunduğu bir torbadaki mavi bilye sayısı kırmızı bilye sayısının 4'te 3'üymüş. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Kırmızı bilye sayısı da sarı bilye sayısının 5'te 2'siymiş. O zaman arkadaşlar mavi, kırmızı, sarı. Evet. Sarıya 10K diyelim arkadaşlar. 5'te 2'si ne yapar? 4K. 4'te 3'ünü yapar arkadaşlar. 3K. Toplayın. 17K ne yapar arkadaşlar? 51. Toplam bilye sayımız 51'dir çünkü. K kaç oldu arkadaşlar? 3.
Şimdi 3'ü yerine yazarsak arkadaşlar burada neyi sormuş bize? Bu torbaya demiş en az kaç bilye daha konursa mavi, sarı ve kırmızı bilye sayıları birbirine ne olur demiş arkadaşlar? Eşit olur demiş. Şimdi bakın bunu 3 ile çarparsanız kaç olur? 30. Burası kaç olur arkadaşlar? 12, 9. Hepsinin eşit olabilmesi için bunları 30'a tamamlamam lazım arkadaşlar. Neye tamamlamam lazım? 30. Bunu 30'a tamamlamam için arkadaşlar 21. Bunu 30'a tamamlamam için kaç tane bilyeye ihtiyacım var? 18. Buradan en az kaç bilyeye ihtiyacım var o zaman? Hepsini eşitlemek için 21 artı 18 kaç arkadaşlar? Cevabımız 39 olur. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi güncel bir soru var arkadaşlar. Bir akıllı telefonun batarya durumu ile ilgili olarak aşağıdakiler deniyor. Telefonun bataryasının 8'de 3'ü oranında doluymuş arkadaşlar. Dolu kısım 8'de 3. 16'sı da bulunacak ya, bunu 2 ile genişletelim. Dolu kısım 6 bölü 16. Aşağıda şey gördüğüm için 16'da 1'i falan muhabbeti gördüğüm için öyle yaptım arkadaşlar. Telefonda herhangi bir uygulama açılırsa uygulamanın açık olduğu her 60 dakikada bataryanın 16'da 1'i boşalıyor. Evet. Uygulama ne kadarını boşaltıyormuş arkadaşlar? Uygulama 60 dakikada, yani yaklaşık 1 saatte bataryanın 16'da birini ne yapıyor? Kullanıyor. Evet. Telefon şarja takıldığında ise 20 dakikada 8'de 1'i doluyor arkadaşlar. 1 saatte ne yapar? 8'de 3'ü. 2 ile genişletirsek yine 16'da 6'sı. Evet. 1 saatte dolan kısım diyelim. Yine bu da 16'da 6 oldu arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Telefon bataryası 8'de 3 oranında dolu iken müzik dinlemek isteyen bir kişi hem telefonu şarja takıp hem de müzik uygulamasını açarsa batarya kaç dakikada tamamen dolar diyor arkadaşlar. Şimdi şurada bakın, uygulama şimdi normalde 16'da 6'sı dolacak ya, uygulama bunun 16'da birini tüketecek. Doğru mu? Evet. Bu uygulamayla birlikte bu telefonun arkadaşlar 1 saatte ne kadar dolmuş olacak? 16'da neyi dolmuş olacak? 5'i dolmuş olacak. Neyi soruyordu bize? Batarya tamamen kaç dakikada dolar diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada 16'da 5'i 1 saatte doluyor ya. Şimdi bakın 16'da 6'sı da doluydu bunun. Evet. O zaman 16 bölü 16'dan 6 bölü 10'u çıkarırsak boş kısım, bir saniye şuraya 16 yapalım. Boş kısmını bulalım arkadaşlar. Bunun.
Burası boştu. Bunu bu şekilde dolduracağız biz arkadaşlar. O zaman 10 bölü 16'yı 5 bölü 16'ya bölerseniz kalan kısım kaç saatte dolar arkadaşlar? 2 saatte dolar. Evet. Cevabımız ne olur? 2 saat kaç dakika mı demiş? Evet. 2 saatte kaç dakika yapar arkadaşlar? 120 dakika. Evet. Cevabımız Denizli. Şimdi devam edelim arkadaşlar. 8. sorumuz. Cemal Dede ne yapacak arkadaşlar? Bir kap dolusu fındığın tamamını 6 torununa dağıtacakmış. En çok fındık alan ne kadarını alacakmış? 3'te 1'ini. En az fındık alan 7'de 1'ini, 3 kere 7 21. Şimdi 2 torun gitti. 4'te torun daha var geride. 4'te 1. Öbürleri de kalanla eşit olarak dağıtacaklar değil mi? 4'te 1 kalacak. O zaman arkadaşlar 3 çarpı 4 çarpı 7 Cemal dedenin fındığı 84K olsun. Evet. Şimdi dağıtalım bunu arkadaşlar. 84K'nın 3'te 1'ini birine verelim. 3'te 1'ini ne yapar arkadaşlar? 28K. Ne yaptı? En çok fındık alan 28K aldı. Sonra en az fındık alan torun kalan fındıkların 7'de 1'ini alacak. Kalanın arkadaşlar. 28'i çıkaralım buradan. Kaç kalacak geriye? 56K. Bunun kaçta kaçını alacak arkadaşlar? 7'de 1'ini. Bu en az alan. Bu arkadaşlar max alandı. Bu min alandı. Geriye kalan diyor arkadaşlar. Bundan da 8K'yı çıkaralım. 48K. Bunu da kalan ne yapacak arkadaşlar? Torunları, yani 3 torunu daha, 4 torunu daha kaldı. Çünkü 6 torunu vardı. 4 kaldı. 4'ünü dağıtacağız. 12K alacak. Evet. Şimdi ne demiş? Buna göre torunlardan herhangi ikisinin aldığı fındıkların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi şu ikisini toplasak 8 artı 12 ne olabilir arkadaşlar? 20'nin katı olabilir arkadaşlar. Başka ne olabilir bakalım? 28 artı 8 arkadaşlar. 36 olabilir arkadaşlar. Başka ne olabilir? Bakalım az. Hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi 8 artı 12 20 diye. Bunu 3'te genişletip arkadaşlar. Buradan 60 tane dağıtabiliriz arkadaşlar. Yine 45'i nasıl yapabiliriz? Bakayım arkadaşlar. Herhangi ikisinin aldığı fındık diyor ya. 45'i nasıl yapabiliriz? Hangisi olamaz demiş. 36 olur arkadaşlar. 20 olur, 60 olur.
36'yı arkadaşlar 5 ile çarparız. 180, tamam mı? Bunu da 4'e bölersek 45'i de buluruz arkadaşlar. Yani bir şekilde onu oran olarak görebiliriz. Burada bulunamayacak olan arkadaşlar 56 olamaz. Evet. Şimdi bakalım, devam edelim arkadaşlar. Alp, Berk ve Cem isimli arkadaşlar 3 arkadaş varmış. Eşit hisselerle ne yapacaklarmış arkadaşlar? Katılarak bir şirket kurmak istiyorlarmış. Evet. Ancak Alp'in parası eksik olduğu için Berk vereceği paranın 5'te 2 oranında, Cem de vereceği paranın 4'te 1 oranında artırıyormuş. Eşit hisselerle katılımda bulunacaklarmış arkadaşlar. O zaman şimdi 4, 5, bir de 3'e bölünecekti bunlar. 3 hisseli olacaktı. Hissemiz arkadaşlar 3, 4, 5'in ortak katı olsun. Kaç olur arkadaşlar? 60K. Normalde bu 60'ı şöyle bölecektik arkadaşlar. 20K, 20K, 20K. Şimdi bunlar kimlerin payları olsun arkadaşlar? Alp, Berk ve Cem'in payları olsun. Şimdi devam edelim. Ancak Alp'in parası eksik olduğu için Berk vereceği paranın 5'te 2'si oranında ne yapıyor? Cem'e veriyor. 5'te 2'si ne yapar arkadaşlar bunun? 5'e bölün 4, 8K. Cem de vereceği paranın 4'te 1 oranında. 4'te 1'i ne yapar arkadaşlar? Bu 5K. Bunu kime vermişler arkadaşlar? Alp'e taksi, yani takviye yapılır. Yani Alp'e ne kadar takviye geldi arkadaşlar o zaman? 13K takviye geldi. Demek ki bu başlangıçta 7K varmış. Buna göre son durumda diyor arkadaşlar, Berk'in verdiği para ne kadar oldu arkadaşlar? 28K. Evet. Cem'in verdiği kaç oldu arkadaşlar? 25K. Tabi bu eksik verdi. O da 7K vermiş oldu arkadaşlar. Son durumda Berk'in verdiği para diyor arkadaşlar, Alp'in verdiği para miktarının kaç katı olur? Yani 28'in 7 oranı sormuş. Kaç kat olur arkadaşlar? 4 kat. Evet, cevabımız Ceyhan olur. Evet. Devam edelim arkadaşlar. 10. sorumuz. Safinaz'ın arkadaşlar tokaları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Sarı, lacivert ve pembe renkli tokaları varmış arkadaşlar. Pembe tokaları hariç 13 tokası var. Pembeyi çıkardığımız zaman arkadaşlar ne kalır? Evet. Ne varmış? Safinaz'ın pembe tokaları hariç 13 tokası varmış. O zaman lacivert ne olacak arkadaşlar? Sarı. Sarı lacivert oldu, evet. Kaç tane varmış? 13 tane.
<clears throat> Pembe ve sarı tokaları hariç arkadaşlar. O zaman pembe ve sarıyı çıkardığımız zaman arkadaşlar. Ha, pardon, pembe ve sarı tokalarının toplamı demiş. Pardon. Bunu kaç vermiş arkadaşlar? 18. Diğerinde arkadaşlar pembe hariç diyor diye bakın. Pembe hariç. Sarı ve lacivert kalmıştı. Evet. Sarı tokalara toplamı hariç. Sarı tokalara toplamı hariç dediği zaman arkadaşlar ne kalır o zaman? Pembe ile lacivert kalır. Kaç taneymiş? 17 tane. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan neyi sormuş bize? Bu ifadeler yardımıyla aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Şu ikisini bir araya getirelim arkadaşlar. Lacivertle sarı lacivert alalım. Ve lacivertle pembeyi alalım arkadaşlar. İkisini toplayalım. Şimdi burayı topladığımız zaman kaç yapar? 30. Şu sarı ve pembenin toplamını biliyoruz arkadaşlar. Bunların toplamı kaç yapar? 18 ya. Buraya kaç kalır? 2 laciverte 12 kalır. Evet. Oradan 2 lacivert 12 ise lacivert kaç olur arkadaşlar? 6. Şimdi laciverte 6 dersek sarıya kaç kalır arkadaşlar? 7. Laciverte 6 dersek pembeye de kaç kalır arkadaşlar? 11. 11 tane pembe vardır. Doğru. Sarıların sayısı lacivertlerden bir fazladır. Doğru. 7 tane sarı tokası vardır. Doğru. Bütün öncülerimiz doğru. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. 11'e bakalım şimdi arkadaşlar. Evet. Ne var? Bir erkek kuaföründe ücret tarifesi arkadaşlar saç kesimi 20, sakal kesimi 15, saç sakal kesimi 25. Bu kuaföre gelen müşteri sayıları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor arkadaşlar. Toplam kuaföre toplam müşteri gelen sayısı 30. Demek ki burası pandemiden önce olan bir olay. Çünkü normalde arkadaşlar şu anda müşteri bayağı kalabalık değil mi? Yoğun. Evet. Bakalım şimdi. Şimdi buradan arkadaşlar ben şöyle yazacağım. Buraya saç diyeceğim, tamam mı? Buraya sakal diyeceğim. Bir de saç sakal kestirenler var değil mi? Toplamda kaç kişi olacak arkadaşlar? 30 kişi. Hı. Saç kesim yaptıran toplam müşteri sayısı kaçmış arkadaşlar? 20. Evet. Sakal kesim yaptıran müşteri sayısı kaçmış arkadaşlar? 18. Toplayın ikisini kaç yapar arkadaşlar? 38. 38'den 30 çıkaralım. Ortak bölgeye kaç yazacağız arkadaşlar? 8. Buraya ne yazacağız arkadaşlar? 12. Buraya ne yazacağız? 10. Demiş ki bu erkek kuaförünün günlük kazancı sormuş. 12 kişi sakal ne yaptı arkadaşlar? Saç tıraşı yaptırdı. 12 çarpı 20 kaç oldu cevabımız buradan? 240.
8 kişi hem saç hem sakal yaptırdı. 25'er liradan bu 200. Arkadaşlar devam ediyorum. Evet. Bir de arkadaşlar ne oldu? 10 kişi de ne yaptı? Sakal kestirdi. 10 çarpı 10 kaç oldu arkadaşlar? 100. Toplayalım şimdi bunları. Kaç yapar arkadaşlar? 540 lira kazanmış olur. Evet. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa. Evet. Devam edelim. Şimdi yaş problemlerine geçelim arkadaşlar yavaş yavaş. Evet. Bir kişinin diyor 2 yıl önceki yaşı. Şimdikini arkadaşlar x diyelim. 2 yıl önce ne olacak arkadaşlar? X eksi 2. 5 yıl sonra ne olacak arkadaşlar? X artı 5 olacak. Evet. Okuyorum soruyu şimdi. 2 yıl önceki yaşının 6 katı. Evet, 6 çarpı x eksi 2. 5 yıl sonraki yaşının 5 katı olacakmış arkadaşlar. Buradan arkadaşlar 6x eksi 12. 5x artı ne oldu bakın? 25. Buradan arkadaşlar x kaç olur? 37. Evet. Bu kişinin şimdiki yaşı 37'ymiş. Ebu Bekir'in 7 yıl önceki yaşı 2K artı 4. Şimdikini bulacağız. Sonra 4 yıl sonra gideceğiz arkadaşlar. 4 yıl sonra ne olacakmış? 4K eksi 9 olacak. Şimdiye bir gelelim arkadaşlar. Kaç ekleyeceğiz bunu? 7 ekleyeceğiz. 7 eklediğimiz zaman olacak arkadaşlar? 2K artı 11. 4 yıl sonra arkadaşlar buna ne ekleyeceğiz? 4 ekleyeceğiz. 4 eklediğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? 2K artı 15 ne eşit olacak? 4K eksi 9 olacak. Buradan arkadaşlar bunu buraya attığımız zaman 2K 24, K 12 olacak. Bize K'yı 12 bulduk ya arkadaşlar. K'yı 12 bulduğumuz zaman şurada yerine yazmış olsak şimdiki yaşı ne olur o zaman? 24 artı 11'den kaç olur arkadaşlar? 35 olur. 9 yıl sonra ne olur arkadaşlar? 44. Evet. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne. Evet. Burada şimdi kalalım arkadaşlar. Devam ederiz sonra yine.